Evet, şimdi biz ev turunu çektik. Yeni evdeyiz arkadaşlar. Biz şeyler var sanıyorduk, kornişler. Evet, karı koca oturduk şuraya, camın etrafına. Buradaki şeyler yokmuş, kornişler sökmüşler. Şimdi korniş yaptıracağız buraya. Bilmiyordum açıkçası kornişin söküleceğini. Hani çünkü bizim Türkiye'de korniş sökülmez diye biliyorum, doğru değil mi?
Evet.
Ondan sonra şimdi korniş perdeciyle konuştuk. Korniş takılacak oraya. 4+1 olduğu için ve bir oda daha fazla olduğu için perde yapılacak. Bir de balkona da perde yaptırmak durumundayız. Çünkü balkonda duramıyoruz yazın sıcaktan. Buraya da ben de dedim ki mutfağa dedim, buranın perdesini, bizim eski evin salonun perdesini geçirelim dedim. Buraya da dedim şey yapalım, yeni bir perde diktirelim dedim. Kayınvalidem de zaten dedi ki hani salonuna güzel bir perde diktir dedi. Salonuma perde diktireceğim şimdi. Fonu diktim ben muhtemelen.
Nereye?
Salona.
Tabii canım.
Salonda fon var. Şimdilik idare etsin o onu. Mutfakla bir burayı yaptırmayı düşünüyorum. Eğer mutfağı buraya geçirirsem öyle olur gibi.
Hı hı.
Ama uygun tutarsa mutfağı böyle şeyli istiyorum. Böyle aralıklı aralıklı bir perde var. Tül perde. Örümcek desenli gibi sanki.
Hı hı.
Oradan onu oraya yaptırmayı düşünüyorum açıkçası. Bir bakalım, eğer uygun tutarsa oraya da onu yaptıracağız. Şimdi perdeciyi bekliyoruz evde. Evet, biz şimdi yeni eve doğru yol alıyoruz. Sepetin içine koydum her şeyi. Viladayı falan da aldım. Şimdi de şu kamp sandalyelerini de aldım. Çünkü ablalar orada otursun dedi annem.
Hı hı.
Yorulmasınlar dedi orada kadınlar da.
Lazım olur burada.
Aynen.
Kamp masasını da alalım.
Kamp masasını da aldım. Belki çay içerlerse. Çaydanlığı da akşam götüreceğim. Annemler gelecek yardıma.
Hı hı.
Akşam onu çaydanlığı götür, merdivenleri. Su götürürüz içmeye. Onlara içecek alırız.
Ev her yer her yerde evde.
Evet ya.
Ev çok daha
Taşınınca geçecek inşallah her şey. Çok yoruldum. Dişlerim apse yaptı. Çok rahatsızım. Salih bunu deme diyor. Enerji yolla kendine diyor.
enerji oğlum, pozitif enerji ol.
Aynen. Şu bir sepet dolusu deterjan var şu anda.
Hı hı.
Hadi geçelim.
Hadi geçelim.
Şimdi biz eve gidip yemek yiyip geldik. Böyle tost yaptım, <laughs> tost yedik. Hemen geldiğimizde tül perdeler için bir abi geldi ve Tüm perdelerimizin ölçülerini aldı. Yani tül perde için değil, korniş için geldiler bakın. Yukarıya korniş takılması lazım. Buranın store ölçüsü oluyor. Yani içinin fon şeyi kapatma ölçüsü oluyor. Gerek var mı? Hani gerek yok gibi. Çünkü önümüz çok açık ve kapanmayacak bir bölge. Ama biz yine de güneş olur. Yine de bir taktırmak istiyoruz açıkçası. İki oluyor, tül perdeyi yaptıracağız. Tül perde ve kornişlerimizin sponsoru da Sayın Şuayb Yılmaz'a teşekkür ederiz. Yani babama. <laughs> Babam taktıracak buraları da. O dedi ki biz şey yaptık, böyle masraf çok oldu, bizi aşıyor. Babam dedi ben yardımcı olurum dedi. Perdeleri de babam yaptıracak şimdi. Mutfağı falan halledeceğiz. Diğer perdeleri böldürebilir miyiz bakıyoruz. İnşallah böldürürüz. Klimayı açacakmış. Tabii lüks adamın odasında klima var.
Dur. Denemek için deneyeyim bakayım çalışıyor mu?
Hadi ölç bakalım. Bana diyor ki seni odama almayacağım diyor.
Bakalım. Ne yapayım? İstersen yan.
Niye almıyorsun odamı?
Sıkıntı yok. Ben sıcaktan etkileniyorum ya onun için. Sen etkilenmiyorsun.
Ben? Nankör.
<laughs> Bakalım yanacak mı?
Şimdi klima gören gariban köylüler.
Gariban Ankaralı.
<laughs> Gariban Ankaralı.
Soğut.
Gerçekten bizim evlere klima şart. Salih biliyor budur bu evi.
Aslında o evde şart.
Bizim eve gelen misafirlerin hepsi şu o evde şarttı.
O evde şart. Bu evi daha görmedik.
Hatta dayanamadık, biz bir klima taktırmak istiyorduk artık. Böyle bir şeyler olacaktı. Çünkü hiç dayanamıyorduk.
O evde şart.
Bakın.
Burada da bakacağız. Gerek var mı yok.
Bence gerek var çünkü karşı komşumuz da Menel abla da çok sıcak olduğunu söyledi.
Taktırmış mı?
Taktıracaktı galiba, bilmiyorum ya da takmış. Çünkü çok sıcak oluyor dedi.
Anladım.
Şimdi biz bir tane firmayla anlaştık. Uysal Mobilya. Bu firmaya diğer evimize de dolap yaptırmıştık. Yine aynı firmayla devam etmek istiyoruz. Sizler de memnun kaldık. Sizlere de burayı yaptırdıktan sonra kesinlikle adresini, numarasını vereceğim. Eğer ki yurt dışında ya da bir yerlerde Ankara'da bu tarz şeylerle kişi arıyorsanız mutfak dolaplarını efsane yapıyor. Mesela bir fotoğraf gösterin, birebir aynısını yapan bir Dolap yeri, hani dolap satan kişiler, yapan kişiler hemen söyleyeyim.
Kalorifer
Çıkacak çünkü balkonda da kalorifer var. Bir de ben mutfakta kalorifer mantığını sevmeyen bir kişiyim. Zaten tüm apartmanımızdaki herkes kaloriferleri kaldırttı. Ben de bu kaloriferi kaldıracağım. Buraya şöylece bir mutfak tezgahı yaptırmayı düşünüyorum. Çünkü buraya tüm ürünlerimi koyacağım. Böyle işte kahve makinesi, kettle, işte daha başka ne olursa hani şeyler, diğer kahve makinesi olur. Buraya bu şekilde yaptırmayı düşünüyorum ve şuranın da kapattıracağız inşallah. Mikrodalganın burada çirkin görünmesini de istemiyorum. O yüzden buraya ek bir dolap yapılacak. Tabii ki de bunlar sizinle beraber olacak. Ek dolaplar falan nasıl olur, nasıl güzel süreçlerlerse sizlerle de paylaşacağım inşallah. Önce neden buraları yaptırmak istediğim, kornişleri yaptırmak istediğimin kanıtı çok fazla toz oluyor ve korniş tozu da bilmiyorum daha da bana çok geliyor gibi geliyor. Bunlar da temizlikten önce yapıldı. Çok rahatım. Şimdi aslında ben şey istiyordum. Ne perdeydi ne dedim daha yeni?
Diğer
Jaluzi perde istiyordum. Jaluzi perde de birazcık maliyetli olacağı için onu yaptıramayacağım. Store yaptıracağız. Buraya şöyle tekli tekli yaptıracağız ya da çiftli çiftli de yaptırabilirim. Bunu bir düşüneceğim. Şuraya iki parça olacak. Şurası ikisi bir tek parça, burası tek parça olacak. Hani daha estetik açıdan güzel dursun diye. Store lazım çünkü şu yan taraftan komşularımızın bizi görmemesi için iyi bir şey olur, bizim için korunak olur. Şimdi evden çıkıyorum çünkü annemleri yemeğe geçeceğiz. Ben birkaç bir şey koliledim. Şuraya da şeyleri aldım. Kovaları. Allah döküldü. Yarınki temizlik için. Şuraya koyalım. Şöyle ne aldım? Çaydanlık, çay falan aldım. Bisküvi aldık. Yarın yemek de vereceğiz. Şurada da kovalar var. Kardeşim burada. Ondan sonra geçeceğiz. Yarın en azından ablalara bir şeyde yardımcı olur. Burada merdiven var. Merdiven istemişlerdi ablalar. Su götüreceğiz içmeleri için. Bardaklar var. Şurada kovalar var. Birkaç tane çerez merez var. Çikolata var. Salih de aldı. Yarın da yemek vereceğiz. Öyle çok yoruldum. Bayağı yoruldum. Şimdi geçelim eve. Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Yoğun bir gün geçecek bizim için. Sizler de bunları izleyeceksiniz. Bugün ev temizliği var. İki tane görevli bir ablamız bana yardıma gelecek. Allah razı olsun. <clears throat> Böyle şirket tutmak istemedim. En azından Kadınlarla beraber onlara hak ettiği ücreti verelim dedim. Mesela eşimle böyle konuştuk. Hani 4 kişi gelecek ve kadınlara sadece işte şu kadar meblağ düşeceğine ben onlara 2 katını vermeyi tercih ettim. Öyle oldu. <laughs> Şimdi bugün gelecekler, Salih onları alıp fazla yürümesinler diye otobüs durağından bizim eve kadar getiriyorlar. Getiriyor. Şimdi onları bıraksın. Daha sonra ben bir uygun AVM'ye kadar gideceğim. Düzenleyici tavaları, böyle kapakları düzenleyici bir şey almam lazım ki tavalarım çizilmesin diye. Onları çekmeceye koyacağım biliyorsunuz. O yüzden onlara bir aparat almam lazım. Daha sonra evye bataralarının vidaları sökülmüş. Onları almam lazım. Şurada da makinede bunlar da yıkanıyor. Tüm her şeyi yıkamaya başladım. Ev terliklerinden yıkamadıklarım vardı. Onları yıkadım. Şimdi de makineye banyo paspaslarını attım. Baya 2 gündür çok yoruluyorum. Eve gidiyorum. Annem yemek yapıyor. <laughs> Allah'tan ki annem bana biraz yakın. O tüm gücümü, tüm yükümü alıyor benim açıkçası. Annem de geliyor arada bir. Tabii benim annem de çalıştığı için sürekli çağıramıyorum da. Ama yine de elhamdülillah geliyor. Bakın buraya ayakkabıları yıkadım. Bütün ayakkabıları yıkadım. Yıkayabileceğim tüm ayakkabıları. Hemen şurayı hafifçe kapatayım çünkü bugün lodos gözüküyor. Bakın havadan da belli oluyor. Şey diyor annem de <laughs> tencere tava dibi kazıdın da ondan mı ki böyle oldu diyor. Yağmur yağmur yağmur. Eve geçişim bereketli oldu elhamdülillah. Şimdi bunları da götüreceğim. Orada birkaç tane tabak götürürsem akşam bana lazım olacak bunlar. Çünkü elimde yıkayacağım. Yoğun bir gün bizi bekliyor. Tabii ki de siz de benimle AVM'ye kadar geldim. Birkaç eksiğim var. Onları alacağım ve gideceğim. Şöyle bir tane şey aldım. Buz kabı. Bizde buz kabı çok eksik. Hep 10 liraymış. Bunu aldım. Şimdi eve doğru geçeceğim. Bu aparatlardan alayım. Durun bakın bulalım da. Çok beğendim. Şöyle mutfak masasının üstüne de başka bir şekilde bakalım. Çünkü bu çok ikili. Biraz pahalı geldi bana. 600 lira. Şöyle şunlar varmış. Jiletlemedi. Şunlar var. Ne kadar acaba? Bildiklerimi aldım. Şunlardan aldım. Göstereceğim şimdi eve geçince. Birazcık da heyecanlıyım. Bir yeni ev için insan heyecanlanıyormuş. Allah herkese nasip etsin inşallah en güzelinden. Temizlik başladı. Ben de çay demleyeceğim burada. Hemen şöyle aldıklarımı da göstereyim sizlere. Böyle yapalım. Evet. Neler aldım?
Şu benim vardı biliyorsunuz. Bunları aldım. İnternette 140 TL miydi galiba? 120 TL miydi neydi? Ben bunları kaça aldım biliyor musunuz? <clears throat> 75 TL'ye çok uygun aldım. Uygun AVM'den, Sincan'dan aldım. Uygunken 4 tane alayım dedim. Lazım oluyor bana bunlar. Bir tane şundan aldım. Şöyle bir buz aparatı aldım. Bunu da 10 liraya mı? Öyle bir fiyata aldım. Şöyle ablalara, bunlar boykot değil galiba. İçecek aldım. Şöyle de ice tea aldım. Öyle yani. Şimdi çay demleyeceğim.
Ablalar şarkı dinleye dinleye temizlik yapıyorlar.
Ben de çaylarını hazırladım.
Şimdi göstereyim.
Alabildiğim birkaç tane çikolata falan aldım. Çünkü yemek de gelecek. Onlarla beraber yemek <laughs> de yiyeceğiz inşallah. Şöyle bakın çaylarımız. Çayı da demledim. Yağmurlu günde temizlik yaptıran koca Sümeyye. <laughs> Koca yürekli Sümeyye diyorum artık. Bakın. Ben de artık şuraya oturdum. Böyle meyve falan getirmiş. Muz falan. Bir de şunu getirdi. Sadece terlik istedim, bana ev terliği getirmiş ya. Şimdi yıkadıklarımdan artık bunu giyeceğim. Her yer temizlik kokuyor. Şimdi burayı temizleyecekler. Şuraya sarı güç ve mavi güç sıktılar. Böyle. Şuralar temizlendi. Bu odalar temizledikleri odalara kapılarını kapattılar. Ben de şu terlikle geziyorum evde. Şuralar temizlendi. Bakın mis gibi oldu. Bunların içlerine kadar temizlediler ablalar. Ben de şimdi buraya eşyalarımı getireceğim ve yerleştireceğim inşallah. Abileri, mobilyacı abiler gelecek. Şunların kulplarını golda çevireceğim. Çünkü kırılıyormuş bunlar çıt çıt diye. Bunları çevirttirmek istiyorum. Tüm kulplarını golda. Daha sonra kendi biliyorsunuz ki avizem var. Avizelerimi de buraya takacağım. Burası da temizlendi banyo. Bakın göstereyim size. Tertemiz oldu. Su damlalarının hepsi gitti. Yani Allah razı olsun temizlediler buraları. Şöyle. Şuralar iyi temizlendi. Şimdi şuralar da temizlendiler. Bir de burayı yaptırabilirsem, şey olursa, imkan olursa bunun şuralarına raf attırıp şöyle iki tane ayna yaptırmayı düşünüyorum sadece. Öyle yani. <laughs> Şimdi şurayı kapatalım. Şurayı da şöyle kapatayım ki kirlenmesin. Evet, tertemiz oldu bakın. Camları da sildiler. İnşallah yağmur yağmaz. Çünkü çok temiz oldu. Şuraları silmişler. Şu camları silmişler. Çok güzel oldu. Bu şeye geldik. Koridordaki vestiyere geldik. Buralar temizleniyor. Şuraları temizlediler ablalar. Birazdan banyoda falan da temizlenecek.
Şöyle. Şimdi de mutfağa geçeceğiz. Mutfakta da işte yiyip içtiğimiz için buralar birazcık böyle dağınık. Ama dediğim gibi ablalar Allah razı olsun çok güzel temizliyorlar. Çok çok iyiler. Çok memnun kaldım elhamdülillah. Şu yukarıdaki tavan yerleri süpürülüyor. Bakın. Bayağı toz varmış orada. Şey de var, inşaat kalıntısı da var. Allah razı olsun oraları da temizleyelim dediler. Şu kenardaki ne kadar tavanda yerler varsa hepsi siliniyor. Valla benim de işime yaradı açıkçası <laughs> bu. Ben çok temizleyemem oraları. Bile yaparım da zor olur biraz benim için. Şöyle temizleniyor şuralarda. Şu rafların dengesi bozuktu. Yani şu aradaki cam raf yani şuradaydı sanki. Sonra diğeri şuradaydı. Kocaman her farklı farklı yerlerdeydi. Aynı şunun gibi göstereyim. Bu da böyle camdan kötü bir görüntü oluşturuyor. Onları düzelttim şuraları. Bakın şimdi o görüntü yok. Sadece hep tüm şey gibi dolap, boş dolap gibi duruyor. Bir de burayı düzenleyeceğim şimdi. Bir şey daha öğrendim. Ben bu camın bu şekilde açıldığını bilmiyordum. Sadece böyle kapalı bir cam olarak gördüm. Sadece şurası açılır sandım da ablalar dedi ki bu açılıyor dedi şunlardan. Tabii onlar daha çok vakıf bu konulara. Bakın çok güzel açıldı ve kolay temizlemesi olur. Hani korktum, buraya çıkmayın sakın dedim. Çünkü düşersiniz Allah korusun. Şöyle artık burayı da viladayla falan kolayca temizlenir. Bakın şöyle oldu. Ablalar balk camları siliyorlar ve şu duvarları da silecekler inşallah. Şöyle şu mopla annemle babam hemen bu mopla siliyorlar. Çok kolay oldu değil mi abla? Hani daha kolay oluyor mopla. Düz zemin zaten duvarlar. Size de tavsiye ederim. İçine Arap sabunu ve sirke falan koyuyoruz şunlardan. Daha temiz oluyor. Şundan da dökebilirsin abla, bak yüzey temizleyici ya. Temiz kokar. Uysal Mobilya'dan geldiler. Zaten tek güvenebildiğim mobilya şirketi kendileri. Buraya ek dolap yaptırıyorum arkadaşlar. Raf yaptıracağım. Çünkü buraya şeylerimi koymak istiyorum. Baharatlıklarımı koymak istiyorum. Şurayı yaptıracağız. Fiyat olarak da en uygun veren firma diyorum. Uysal Mobilya. Gerçekten sahibi de kendisi Hasan abiydi değil mi abi isminiz?
Merhaba, evet.
Evet, mobilyalarınızı çok beğeniyorum. Bizim zaten sitenin hepsine girdiniz.
Teşekkür ederiz.
Suntalem yaptıracağız. Doğru mu? Kapaklar?
Kapaklarımız balon kapak.
Balon kapak.
Evet.
Benden gelenlere artı bir indirim yapacak mısın? Onu soracağım.
Tabii her zaman söylemeleri yeterli.
Sümeyye Salih'ten geldik deyince Ankara içi Ankara dışı önemli mi?
Tabii.
Şehir dışı.
Yani genelde Ankara içi yapıyoruz.
Hı hı.
Söylemeleri yeterli.
Bizden geldiğinizi söyleyin, artı indirimleri kapın diyorum. Gerçekten güzel. Şimdi buraya da ne yapacağız abi? Sen anlatır mısın biraz?
Buraya kahve köşemiz var.
Hı hı.
Peteğimizi buradan çıkaracağız.
Evet.
Burada bir tek kapağımız ve kaşık çekmecelerimiz olacak.
Hı hı.
Buraya da ilave dolabımızı yapacağız. Burayı güzelleştireceğiz.
Evet, Hasan abi de dedi ki sana ek kaşıklık yaptırayım dedi.
Aynen.
Misafir kaşıklarımı buraya koyacağım artık.
Aynen.
Şimdi diğer bir odaya geçeceğiz.
Güzel bir şey kazandık.
Banyoda da bir rahatsız olduğum bir durum var. Onu da göstereceğim. Kulplarını da değiştireceğiz. Bir sürü kulp modelleri var. Her yeni model bu Hasan abi de var mevcut. Burayı da gold istiyorum. Çünkü benim yatak odası takımım gold biliyorsunuz. O yüzden burayı da birbirleriyle entegreli olsun istedim. Şimdi burayı da gold şeyler olsun. Neydi o? Kapaklara kulplar olsun istedik. Hasan abi de hemen yaparım sen modelleri seç dedi. Şimdi onlara model seçeceğiz inşallah. Onlar da gelecek. Buranın değişimini çok merak ediyorum. Videolayacağım gerçekten size buraları.
Ablalara yemek
Yemek söyledik. Adana söyledim onlara da. Şöyle. Onlar da geldi. Birazdan yerler. Uysal Mobilya'dan gittiler. Yani projelerimizi çizdik. Size de yemekleri gösterdim onlara da.
söyledim.
Adana dürüm. Afiyet olsun. Şimdi ben diğer projeleri çizdirmeye gideceğim. Şuraları sonra toplarız inşallah. Hasan abi gitti. Mobilyaların projelerini çizdirdik. O kadar memnun oldum ki. Bir de banyoya şöyle bir dolap. Hasan abi gitti. O kadar memnun olduğum şeyler söyledi ki bana. Bunları ben çizdiririm, yaparım. İstediğin renk gold tonunu da yaptırırım dedi. Ya bu kadar tonu tonuna yaptıran bir firma asla görmedim. Çünkü illaki bir sıkıntı oluyordu. Hasan abiyle şöyle konuştuk. Dedim ki Hasan abi dedim bunu dedim ben böyle beğenmedim dedim. Bunun ortasındakini çıkartacağız. Buraya raf attıracağım ve bunların aralarına da raflar girecek. Daha doğru olur. Şöyle bunu da öne alıp önden iki tane ayna yaptırmayı düşünüyorum. Hani kapaklı olsun ki ürünler tozlanmasın dedim. O da tamam hemen yaptırırız dedi. Bu da içerisinde kalsın, hiç sorun değil. Açtığımda kullanırım. Hani o çok da elzem bir konu değil. Öyle oldu ama çok mutluyum. Her şey böyle güzel güzel tıkırında maşallah güzel güzel ilerliyor. Sizler de izliyorsunuz. Sizce nasıl oluyor? Fikirler nasıl? İyi mi değil mi? Bana da yorum yazarsanız çok sevinirim. Şimdi mutfağa geçtiler. Salonu temizlediler. Salonun o Fransız balkonu da temizlendi.
Size de göstereyim.
Balkon tamamen temizlendi. Şu dışına kadar sildiler. Dışındaki camı da sildiler. Ben çok memnun kaldım. Şimdi buraları da silecekler.
Duvarları sildiler. Duvarlarda böyle kanepe izleri vardı. Bir tek bunlar çıkmadı. Bunlar çıksaydı aslında çok da iyi olurdu. Ama çok da sıkıntı yapmıyorum. Şurada da var bakın kanepe izleri. Ama çok güzel kokuyor ev şu anda, mis gibi. Şunun üstünü siliyor ablalar. Oralar birazcık yağlanmış. Oraları temizleyecekler. Bir de şunun kapının üstünü temizleyecekler. Benim kapının üstü raylı. Oralar da siliniyor şöyle. Şunlar silindi. Şunların içini mis gibi yaptılar. Vallahi tertemiz oldu. Ellerine sağlık ikisinin de.
Buralar temizlendi.
Şöyle temizlendi. Tertemiz oldu. Balkonda yıkandı. Tertemiz oldu. Cam balkonda temizleyebildikleri kadar temizlediler. Allah razı olsun. Şimdi eve geçeceğiz artık. Bakın şuralar tertemiz yıkandı. Bir tek şu görüntü benim hoşuma gitmiyor ama artık o da nazar boncuğu olsun şurada. Şunu belki ilerleyen dönemlerde kaplatabilirim. Öyle. Şunlar da burada duruyor. Tertemiz oldu. Her yer mis gibi oldu. Bakın. Bir buraya uzun bir halı alınacak. Şöyle. Bu kadar. Tertemiz oldu. Salih beni aldı. <laughs> Annemlere geldik, yemek yiyeceğiz. Oradan tekrardan eve geçip giyinme dolabını yerleştirmeye geçiyoruz. Eve geldim ve hemen buradaki yatak odasındaki, yani gardıroptaki eşyalarımı götüreceğim. Poşetleyip çöp poşetiyle diğer eve asacağım. Ben bunları yaparken siz şarjda durun.
Geldi.
<laughs> Çerçici geldi. Kıyafetlerim gidiyordu. Anam üstüme geldi. Dur tamam be. Ne yapıyorsun aşkım? Bütün kıyafetleri buraya şey yaptık, astık.
Gel gel.
Şimdi yatak odasına şuraya dolapları ayarlamaya çalışıyorum burada. Buradaki tüm kıyafetler tamamen bana ait olacak.
Burası benim oldu.
Şuraya bir giyinme kendi aynam vardı. Onu, lambam vardı. Onu getirmeyi düşünüyorum. Buraya böyle gömleklerimi astım ama tamamen değişecek. Salih'in gömlekleri falan da var. Buraya gömlekleri astım şimdilik. Şuraya elbiseleri astım. Şurada paltolar falan var. Buraya da bunları koydum. Ama dediğim gibi değişecek. Salih'inkileri de koydum buraya hemen. Şuraya annemden battaniye getirmiştim. Bunların üstüne koyuyorum. Zaten yerler de temiz. Bunun üstüne katlayıp koyuyorum.
Saniye serdik.
Şimdi Salih gelmiş. Hadi hazırlan yavaştan gidelim dedi. Eve geçeceğiz. Artık dinleneceğim. Çok yoruldum çünkü. Şu cam balkonu falan kapatayım. Ütü masasını da getirttim ki yarın ütüleyip ütüleyip koymak istiyorum çoğu şeyi. Şuna bakın ya. Ana kırdım mı yoksa bunları?
Yok, kırmamış. Şunları da açmaya çalışmışlar. Allah'ım yiyeceğim ikisini. Kardeşimle Salih açmaya çalışmış. Şurayı da kapatayım. Yorulduk ama değdim. Bugün bütün çamaşırlar bitti gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Öyle. Her şey bitti çok şükür. Yarın artık bunların hepsini yıkayıp yıkayıp yerlerine yerleştireceğim. Şöyle şuralara yerleştireceğim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha güzel vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.